Ne haber Kaan?
İyilik. Sen de?
İyi ben de. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Tuhafladın.
Şu an yani
Neden buradayım diye sorguluyorsun kendini.
çözemedim yani şu an.
Tuhaf geldi.
Ne alaka ya? <clears throat>
Ne alaka? Öyle bir konuşmak istedim, sohbet etmek istedim. Sen de yeni geldin. Ben de yeni gelmiştim. Herkesi tanıyorum. Bir de dedim senin karakterini tanıyayım. Sonuçta burası böyle bir ev.
Tamam.
O yüzden merak ettim yani.
Doğru, evet. Tamam.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor şu an, biraz şey oldum da ama iyi gidiyor.
Tuhafladın. Ne alaka?
Aynen.
<laughs> Ben niye ikinci kere çağrılıyorum oldum.
Aynen. Sende nasıl gidiyor?
Ben de güzel gidiyor. Hala benim de alışma sürecim eve. Çok fazla olmadı.
Hı.
Bir 20 gün kadar falan oldu.
Ben de şu an ama kime karşı ne hissediyorsun yani şu an? Ben buradayım da hani ben de yok kiminle tanışmak istersin veya.
Ben kimseye karşı bir şey hissetmiyorum şu an bu evde.
Tamam.
Ben baştan beri söylüyorum. Belki bölümleri izleyince anlarsın. Bir şey hissetmiyorum. Tanımaya geldim buraya insanları. Bat'la biraz işte ilgileniyorduk birbirimizle. Bat galada yaptıklarından sonra bana biraz olmaması gerektiğini düşündürdü. Çünkü insan ilgilendiği kişinin adını gitmesi için yazmaz diye düşünüyorum. Yanlış bir harekette. Şu an kafam çok karışık aslında ama birine de yönelik değilim. Ha, bununla yürümek istiyorum değil. Seni tanımak istedim. Merak ettim nasıl bir insansın diye. O yüzden çağırdım.
Yani teşekkür ederim.
Sen ne düşünüyorsun bu evle ilgili, aşklarla ilgili?
Evle ilgili şöyle bir şey var. Biliyorsun şu an Rümeysa odaklanayım. Hani Rümeysa odaklanıyorum ama hani şu an bu yanlış mı onu da bilmiyorum ama hani konuşabiliriz.
Hı hı.
Sıkıntı değil de benim için tabii.
Hı hı. Hı hı. Tabii canım, burada herkes herkesle sohbet edebilir,
Ben gideyim ya abi.
Aynen o
konuşabilir.
Evet, dansıma laf ediyor, ben bir gideyim.
sıkıntı değil tabii.
Ama Kaan'la alakalı bu arada.
Sen git de ki benim dansıma laf edip kırmızı odada niye başkasıyla oturuyorsun?
Şu an bayağı şey oldum <laughs> yani nasıl anlatayım sana. Bayağı bayağı ilk defa böyle yani oldu olmasına oldu da hani
İlk defa böyle bir şey yaşadığın için tuhaf geldi ama o bu evde neler neler oldu. Doğru.
sen nereden yani sen nerelisin?
Anlat. Ben Elazığlıyım.
Yaşın kaç? Hiçbir şey bilmiyorum. Yaşın kaç? Nerelisin?
24 yaşındayım. Elazığlıyım.
Evet.
Aslen doğma büyüme İstanbul'da, Beşiktaş'ta büyüdüm İstanbul'da.
Okey.
Ailemle yaşıyorum. Güzellik uzmanıyım, makyözüm.
Güzel.
Böyle bunlarla ilgileniyorum. Bir anda kendimi burada buldum. Ben de bir tuhafladım, nereye geldim ben falan diye ama iyi ki gelmişim diyorum şimdi.
Tamam.
Sen ne diyorsun bu ev için?
Yani ben de iyi ki gelmişim diyebilirim.
Diyor musun iyi ki?
Aynen şu an diyebilirim yani.
Ben mesela senin gibi ilk 3-4 günümde ya acaba hata mı ettim, neden buradayım falan dediğim çok oldu. Ama sonra alıştım, alışınca da dedim ki daha önce gelseymişim keşke dedim. Burası eğlenceli bir ev.
Eğlenceli evet. Hani ben de şimdi diyebilirim adapte oldum yavaş yavaş.
Değil mi?
Kendimi açmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Bakalım ne olacak? Ben de merak ediyorum.
Bakalım.
Hani
Sen ne düşünüyorsun tanıma yolun hakkında?
kimle? Ya tanıma yolunda şu an ben dediğim gibi Rümeysa'dayım hani ama şu anda iyi gidiyor aslında.
Hı hı.
İlerideki zamanda ne gösterir zaman onu bilemeyeceğim. Hani onu kimse bilemez.
Bilemez, doğru.
Bizden hariç de bu. Kimse bilemez. Ondan hariç bir şey diyemeyeceğim. Elazığlısın, kendi dükkanın mı var?
Evet, o meyhane konusunu şey yapmış olabilirsin, merak etmiş.
Aynen, onu biraz o da biraz tuhaf, aynen.
O biraz çok döndü makarası. Bir meyhane var, evet.
Ne haber?
İyilik senden?
Ben de iyi.
Ben de şaşırdım senin gibi yani, onu diyebilirim. Bayağı şaşırdım şu an yani.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kaç gündür yani benim böyle dansıma bile karışıp normal oynayışımdan olay çıkartıyorsun.
Tamam.
Gelip burada oturup burayla alakalı sohbet mi ediyorsun?
Normal sohbetti yani bu, şu an tanışma amaçlı bir şey değildi.
Aha, normal sohbet diyor. Savunuyor bir de.
Benle alakalı değil ya sonuçta.
Evet ama tanışma amaçlı değil yani, şu an normal sohbet ediyoruz. Yanlış.
Tam bu yaptığın normal mi sence?
Çocuk çok rahat ya.
Yani ama ciddi bir tanışma anlamı değil bu ya. Normal sohbet ediyoruz şu an, onu anlamadım ben. Yanlış mı?
Yok, sorun yok.
Yok, bir an böyle pat diye geldim.
İyi sohbetler.
Dursana, nereye gidiyorsun ki şu kafana göre?
Bir kalksaydı. Kaan'dan hiçbir şey olmaz.
Sence kızmak da haklı mı?
Hoş geldin Kaan. Şu an hoş geldim yani.
Evet, şimdi hoş geldin işte.
Şimdi hoş geldim.
<laughs> Evet, şimdi oldu.
Hoş geldim.
Şimdi Kısmetse olur ev erkeğisin sen şu an.
Nasıl oldu biliyor musun şu an? Buz gibi soğudum yani.
Haklı mı sence Rümeysa şu an?
Haklı.
Nasıl haklı?
Haklı. Ben de istemem burada.
Oturmasaydın o zaman. Öyle bir hakkın var.
Tamam var da yanlış bir şey yani şu an normal çünkü seninle hiç kimseyle sohbet etmedim.
Sen kendin yanlış bir şey yapmadığını düşünüyorsun, o zaman haksız demen gerekiyor.
Yok, onun düşünme tarzı haklı olabilir, haklı da. Ama benim art niyetim yoktu, o yüzden buradayım.
Ya benim de art niyetim yoktu canım.
Aynen, şu an normal konuşuyoruz, onu demek istiyorum, aynen.
Normal sohbet ediyorduk. Ben sadece Rümeysa açısından bakıyordum haklı mıydı değil miydi diye. Bizim evde böyle şeyler olabiliyor Kaan. Birileri birilerinin şiplerini, meçlerini çağırabiliyor. Önemli olan oturup oturmamak.
Şu an terledim, tepemde attı, yemin ediyorum kafayı yiyeceğim şu an.
Bugün Rümeysa'nın gönlünü aldı. Süremiz bitti.
Sürenin de
Rümeysa'nın gönlünü al bugün.
Bak Selin'i belki yazmasaydın zaten Selin'e dedi ben 9 tane isim bekliyordum. Ama senin yazman dedi ekstra beni bir düşürdü dedi. Tabii. Ulan daha düne kadar hani bu adam beni göndermek için benim adımı yazmış. Ben şu an Kırmızı Oda'ya başka birini tanımaya çalışıyorsam ne ala. Neden?
Tabii. Yok, kıza bir şey diyemezsin ki.
Özür dilerim ama bence ben öyle düşündüm, bilmiyorum.
Yo, ben şu an gidip ne tepki verebilirim ne bir şey yapabilirim.
Kaan'ın da orada oturması diğer ilişkisini şey yaptı.
Ki Rümeysa da girmiş odaya sanırım.
Evet, doğru.
Yani arkadaş olarak şey yapsaydı belki şey olarak konuştu böyle.
Rümeysa da bir Kırmızı Oda dönüşü yaptı. Aynen. Ama Rümeysa'ya da şöyle bir eleştirim yapacağım.
Allah aşkına gideyim ben ya.
Kanki daha düne kadar Galata'da şey muhabbeti yapmıştı. Hani şu an biz o tanışma yolunda değiliz. Ben sana anlatacağım demişti.
Soğuk yapmıştı
Yakaladınız mı orayı? Sonra sabah mesela atıştınız böyle. Çocuğa trip attın. Şimdi kırmızı oda basıyorsun.
Ama bana sabah çok iyi izlemişti Kaan birlikte.
Abi ben zaten...
Kelebekten sonra bir şeyleri oldu ama.
Ben az önce de söyledim içeride. Rümeysa Kaan'a çok şey değil. Rümeysa şipsizken burada hatırlıyor musun ne kadar modu kendine yerine gelmişti?
Evet.
Kuzen!
Kaan geldi. Yine o Ozan'daki yüzü gibi oldu yani Rümeysa.
Ne dedi Rümeysa?
Valla şu an var ya kafayı yiyeceğim, yemin ediyorum bak kafayı yiyeceğim.
Kelebekte falan.
Evet.
Titriyorum Allah çarpsın titriyorum.
Sakin ol ya. Aman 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 ne oldu?
Oğlum sakin ol, ne oldu?
Ne oldu?
Dur dur sakin ol.
Kanka dur ya.
Sakin olun. Bir şey yok.
Ne oluyor ya?
Özellikle...
Dur sakin ol be paşam.
Ne oluyor oğlum bu çocuğa?
Ne oldu oğlum?
Yaşıyor bu?
Ne? Ne oldu?
Ben de hiçbir şey anlamadım.
Şu an kime kızdı?
Ben de anlamadım.
Rümeysa'nın acaba verilmedi ya. Kötü kelimeler mi kullandı?
Oturmayacak kardeşim o zaman yani.
Madem oraya gidiyorsa ben oturmak istemiyorum. Benim ilgilendiğim birisi var deyip konuyu kapatıp kapıdan geri çıkacaksın o zaman. Niye böyle bir tepki veriyorsun ki?
o kadar. Ya şu an bu tepki neye tepki verdi?
kitabın orta Seni çok tebrik ediyorum kardeşim.
Bu ne oğlum?
Kardeşim az ve öz konuşuyor, patlatıyor.
Şekilde konuştu. Yani tanışma amaçlı mı?
Aşkım bence yok. Yani evet tanıma amaçlı konuştu.
Nasıl, yani?
Hani nasıl bir insanım o da merak etti. Çünkü biz hiç Kaan'la sohbet etmedik ya, gelir gelmez kapandı köşesine çekildi senle.
Evet.
Şipsiz kim var bu evde? Ben varım bir tek. Hani belki o yüzden hani yaşın kaç, nerelisin falan bunları sordu.
Evet. Kusura bakma sen de yani kırmızı odaya girdim. O an biraz kendimi çalışıyordum.
Yo, ben zaten bekliyordum. Ben bunu bekleyerek şey yaptım.
Biz dışarı bunu konuştuk bu arada telefonda dün. Böyle bir muhabbet geçti işte, böyle konuştuk falan. Kimseyle kesinlikle kırmızı odaya işte gitmem diye.
Bir dakika, sen söyledin mi?
Aa, öyle
Aşkım o bana söyledi. Böyle normal konuşuyorduk hani ne yaparsın falan diye, ne tepki verirsin.
Aşkım biliyorum.
Öyle bir şey yapmanı hani istemem, kimseyle konuşmanı istemiyorum. Yani bu konuşmalar geçti.
Gitmem dedi mi kırmızı odaya?
Şöyle dedi bana. Ben dedim ki sen ne yaparsın? Şöyle dedi kendinden emin bir şekilde. Böyle bir şey olunca görürsün, yapınca görürsün. Ama hani iyi anlamda söyledi.
Evet,
gördük bu arada yani.
O zaman biliyormuş yani nasıl ilerlenmesi
Anladın mı? Ne alaka?
Da yani gitmiş oturmuş.
gerektiğini.
Söyledim ya durmak zorunda değilsin falan.
Bu tamamen sizin ilişkinizi test etmek için yani. Ben Kaan'a karşı bir şey hissettiğimden değil.
Teşekkür ederim.
O beni şaşırtıyor ya.
Ben Batı zaten çağıracaktım.
Yok çağırabilirsin sen.
Ya bu arada çağırabilirim.
Onun Evet.
Bak ben bunu hani şey olarak söylemiyorum. yanlış anlama.
Onun tepkisi benim için önemli olan.
Ben bu evde ilişkisi olmayan herkesi istediğim gibi her yere çağırabilirim.
Evet.
Bunu siz de yapabilirsiniz. Çünkü burası böyle bir ev.
Evet.
Ama ben bugün onu hissettiğim için değil, hem Bat'a biraz kızdığım için aslında biraz Bat'ın da gözüne sokmak istedim.
Onun tepkisi benim için önemli olan.
Şimdi bakalım Bat ne diyecek?
Bat'a bence Bat açıklamayı yaptığımda çok büyüteceğini düşünmüyorum ama tabii bilemem.
Belki yine şey yapabilir, olsun diyebilir, çağırma diyebilir.
Ne oldu?
Kanki ne oldu?
Kanka girdim, Selin içerideydi.
Tamam.
Tamam.
Girdim, normal sohbet ettim yani. Hiçbir art niyetim yoktu. Normal sohbet ettim. Sonra Rümeysa geldi.
Ne diyor?
Niye buradasın falan dedim yani. Normal konuşuyorum hani bir kötü niyetim yok yani çünkü ne bileyim ben burada böyle, burada da anası satayım yanlış anlaşılmış normal konuşunca. Yanlış anladı onda, çıktı gitti.
Şimdi Kırmızı Oda birazcık özel bir yer ya. Haftada bir olan.
Ha burada konuşmuşum, ha orada hani.
Yok, ha burada konuşmuşum, ha orada değil kanki.
Kırmızı Oda'nın konsepti farklı. Yani Boşuna yani, Kırmızı Oda yok kanka.
konsept farklı biraz daha.
Kırmızı Oda'nın bir amacı var.
Sen peki en çok bozulduğun şey Rümeysa'nın orada hani böyle res çekip gitmesi miydi? Yoksa Selin çağırdığı anlam mı veremedi? Neye sinirlendin?
İkisi de kanka, ikisi de saçma. İkisi de saçma, ne alaka yani?
Eğer Rümeysa daha ağır basıyorsaydı kanki, bu duruma gelmemesi için benim şahsi görüşüm bence. Ha, merhaba ama hani bu kırmızı oda konseptini bilmiyordun herhalde. Bilseydin herhalde çıkardın diye düşünüyorum.
Kanka aynen. Sen öyle bir şey olduğunu bilseydin hani
Çünkü Rümeysa daha ağır basıyor ya sende.
bilmiyordum kanka, bilmiyordum. Ne bileyim ben, ne bileyim.
ben düşünüyorum.
Biz hatta şey dedik hani acaba çıkar mı çıkmaz mı az çok tahminde bulunduk.
Bilmiyordum ki.
Bu kadar tepki Rümeysa'ya mıydı yani? Rümeysa
Demek ki Rümeysa'ydı.
Rümeysa sana çok fazla bir tepki verdi.
Ne dedi Rümeysa?
Haklı olarak verdi de anlamadı beni. Şu anlatamadım kendimi, anlıyor musun?
İfade edemedim.
Edemedim, ifade edemedim. Gitti hemen. Ona yani yandım şu an. Haklısın. Haklısın.
Bunu konuşmuştuk yani telefonda.
Tamam. Haklısın, %100 haklısın. Ama hiçbir art niyetim yoktu. Hani ben de şaşırdım. Niye girdim oraya? Niye çağrıldım? Girdim pat diye senin oradaydı. Olayı anlamadım zaten bir kere. Düşünme bile düşünemedim. Oraya oturdum mal gibi.
Yani sohbet ediyorsun, nasıl neyini anlayamadın?
Yok yani bak,
geldim o tanışıyoruz diyorsun yani.
Yok.
Tanış.
Oturduk.
Sorun yok.
Oturduk. Ondan sonra başladı. Ben de hani o da dedi, biliyorum şok oldum falan. Dedim ben niye buradayız falan. Ya ben yeni geldim, sen de yeni geldin dedi. Dedim ben ama şu an Rümeysa odaklıyım, bunu biliyorsun dedim hani. Rümeysa için buradayım. Ama normal konuşabiliriz dedim yani bu. Normal konuşmak amaçlı da niye dedim onu yani? Çünkü bir şey hissetmiyorum ona karşı. Tanışmak da istemiyorum ciddi anlamda.
Niye tanışıyorsun o zaman?
Bak bizde böyle, Almanya'da böyle. Onu anlatayım sana. Çok bak üf diyorsun ama...
bunu Seninle konuşmuştuk.
Tamam ama sen o zaman bilmen lazım bunu.
Tamam, bunu seninle konuştuk.
Tamam.
Orada durmak zorunda olmadığını biliyorsun ve bana sen şunu söyledin yani.
tamam,
Ben dedim seni biri çağırsa ne yapardın? Sen bana olumlu bir şey söylermiş gibi yapınca görürsün ne yapacağımı dedin. Sonra da bunu yapıyorsun.
Şok oldum, düşünemedim. Ben sandım sen yine çağırdın.
Tamam, ben de düşünmüyorum. Seninle ilgili bir şey o zaman okey.
Çünkü hani...
Yok, tanışabilirsin. Bundan sonra tanışırsın.
Tamam, tanışmak istemiyorum ama sorun o zaten.
Tamam, beni ilgilendirmiyor orası. İster tanış, ister tanışma yani.
Aynur elense gider misin?
Nereye?
Nereye gerçekten? Lense mi?
Aynur elense gider misin?
Söyledim dün bunun cevabını verdim.
Nerede söyledin?
Aa, ne dedi?
Duymadım.
Bir sonraki hafta ben de giderim dedim.
Ha tamam. Ben duymamıştım.
Şöyle tabii ki çok güvenmem gerekiyor. Dışarıda ilişki yaşarız diyebiliyorsak birbirimize.
Ha, ilişki
o da aynı şekilde bana güveniyorsa.
Şu anki haliniz.
Tabii.
Şu anki halinizle.
Yani ben diyelim ben elendim ama dışarıda bir ilişki yaşanmayacağız.
Peki Elendi.
Aynur'un da elenmesine gerek yok ki.
Sana dedi ki belki sen de haftaya çık.
Pardon.
Biz dışarıda bir ilişki yaşayalım. Samimi gelir mi?
Evet. Şu anda gelmez. Daha çok şey yapmamız, daha yakın.
Çok mantıklı bir soru sordum,
O da bana şu anda bunu inanmaz bence. Ben öyle düşünüyorum. Yani tam anlamıyla biz şu an burada bir sevgili bile olamadığımız için yani sevgili olsak ve tam anlamıyla birbirimize inansak, güvensek zaten hani o hafta ben onunla beraber de eğlenirim. Bir sonraki haftayı da beklemem. Tamamen doğru orantıda ilerleyen bir şey. İşte ben gerçek bir ilişki, dışarıda da devam eden bir ilişki yaşamak istediğim için tamamen böyle.
Peki şu anki gibi olabilir, olmayabilir tarzı. Hani elendi diyelim. Sen Aynur'a diyorsun ki Aynur hani dışarıda olacaksak peşinden geliyor.
Evet.
Diyor ki samimi gelmez
Tam bir saniye. Aynur onu demiyorum.
Hayır, bunu Konuşuruz.
Aynur diyor. Aynur...
Bir tane soru soracaktınız ama şu an benim her şeyimi soruyorsunuz.
Evet ya, Dur bir daha gelir illa.
Neyse.
Yok, ben çok net açıklama yapayım ona Aynur'un da içinde bir şey kalmasın. Öyle bir durum oldu. Elendi, elendi veya elendim diyelim. Düzgünce konuşuruz. Dışarıda gerçekten bir ilişki yaşayabiliyorsak.
Emin değil ama ya, olabiliriz, işte.
Peki bir soru daha sorayım bari içimde kalmasın. Aynur da bunu duymuş olsun. Sen elendin. Seni eledik biz. Gönder.
Evet.
Yapmayız da. Gönderdik.
Estağfurullah.
Sence Aynur peşinden haftaya gelmek ister mi? Aynur'a?
Tamamen ona kalmış. Ben hiç veremem.
öyle bir his yani ama güvenle alakalı.
O zaten ben elensem de elenmesem de çıkmak istiyor.
Gelir ya Aynur.